Evet, çok yakında Allah izin verirse buradaki alet ne oluyor? Ne bu abi? Bunun ismi ne? Ne bu? Şu parça nedir bu?
Turbo.
Türbe, türbe. <laughs> Çok yakında inşallah araç üzerinde de görmek nasip olur. Evet dostlar. Devir daim, yağ pompası, triger, baskı balatamız, volantımız, termostatımız, sibop ayarımız,
Bu da yeni bir model N P Z.
her şeyimiz sıfırlandı. Birazdan şanzımanı atacağız. Motoru atma düzeyine gireceğiz Allah izin verirse.
Nasıl becerdi onu?
Tüm bakımları halloldu. Evet, şanzımanımız da yeni tip şanzımanımız da takıldı.
He? Yok canım, ne yaptın ya? Yok yok, bir dokuz ya. Abi benim yapmıyor ki, bunlar aynı.
Komple yerine atmaya az kaldı. Bir kulak işlerimiz kaldı. Kulakları da ayarlarsak
Onlar da ayarlanıyor.
olay tamamdır.
Onlar da ayarlanıyor. Hepsi buraya kadar olmuştu. Onlar mı? Kulakları mı olmayacak?
Evet, ufak ufak topluyoruz. Devir daim, triger, yağ pompası, baskı balata set. Dolayısıyla volant da değişti. Termostat hepsi toplanacak. Evet, N P Z tezgaha girdi. Motor şanzıman indi. A B S sistemi falan komple sökülüyor. Büyük diskler takılacak. Amasör sistemleri falan hepsi değişecek. Ee, egzoz sistemi önden arkaya kadar komple krom sisteme geçecek. Nasip olursa biraz sonra temizliği memizliği yapıldıktan sonra motoru deneme amaçlı yerine bir koyacağız bakalım. Motorumuz da hazır. Her şeyle tamamladık. Her şeyle tamamdır. İşte kulak sistemlerini uyduracağız. Alt tarafını yapacağız. Bobinlerimiz, e, standart bobin iptal, R S bobinler yapılacak. E, öne intercooler yapılacak.
Murat Usta, aradan bir şey sorabilir miyim?
Gerçi hadi bakalım.
Bu turbolu Twingo Türkiye'de mi dünyada mı ilk olacak?
Yok, dünyada var ama Türkiye'de nasip olursa ilk olacak.
İnşallah. İlkleri seviyorsun.
<laughs> İnşallah bakalım.
İlkleri seviyorsun.
Hayırlısı bakalım, inşallah becerebilirsek yapacağız.
Beceremeyeceğin bir şey yok senin.
<laughs> Allah razı olsun, sağ olasın. Şimdi, şimdi bu araçta turbo soğutucusu ana gövdeden suyla var.
İnanıyoruz buna.
Su basıncıyla turbo soğutuluyor ama yağ soğutucusu koyup koymayacağımızı artık ilerleyen zamanda baka-, bakacağız. Ya hava soğutmalı yağ soğutucusu koyacağız ya da, e, direkt yağ soğutucusu koyacağız. Bakalım bir marşa basalım, sesini duyduğumuz zaman ona göre hareket edeceğiz.
Evet usta, kolay gelsin.
Sağ olasın. Bunların hepsi ilk gün, günkü formuna kavuşturulacak. Hepsi temizlenecek. Emek verilmeden bir şey olmuyor. Şimdi toplamak var, toplamak var. Bunların hepsi pırıl pırıl yapılacak. Sağlamları, bozukları ayıklanacak. Ona göre yerine komple elektrik tesisatı değişecek. Çamurluklar falan hepsi ne varsa değişecek arabada. Ee, egzozuna kadar. İşte şimdi bazı arkadaşlar soruyor. Usta bizim arabayı da on altı valfe çevirelim diye. Ya biz bunu hobi amaçlı yapıyoruz. Ee, yani büyük emek var bunda. Öyle az buz hani zannediyorlar ki motor üzerine at bitsin. Değil. Ön takımdan, traversinden, egzozundan, arka dingiline kadar araç üzerinde sadece kuru kasa kalıyor. Her şey değişiyor. Öyle basit değil bu işler. Ee, he, toplaması var. Mesela iki günde de toplarsın. Alıp he, şu parçayı hemen yerine takarsın, olay biter. Şu parçayı yerine takarsın, olay biter. Şunu... Ama böyle değil. Bunların hepsi bak böyle oturuyorsun saatlerce temizliyorsun. Yani emek verilmeden bir şey olmuyor. Hakkıyla yapmak lazım işi. Sözüm yerim bir, bir haftada toparlarsın ama biz bunu yeri geliyor iki ay uğraşıyoruz. Ama sıfır gibi olur Allah'ın izniyle. Dünya turuna çık.